Evet değerli arkadaşlarım, ben Şirin Hoca, herkese iyi çalışmalar diyorum. Bugün sizlerle birlikte Yanıt Yayınları'nın hazırlamış olduğu TYT 3A kitapçığının Türkçe sorularının dil bilgisi kısmına birlikte bakmaya çalışacağız. Ayrıca buradan Yanıt Yayıncılığına saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi canlar, hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Evet, şimdi birinci sorumuza baktığımızda bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri türü yönüyle birbirinden farklıdır diyor. Şimdi bunları tek tek bulalım. Kendi derken ne yapılıyordu? Dönüşlük zamiri olarak kullanılıyordu. Zamir yazıyoruz buraya. Yeni görenler derken onun romantik masallar andıran yapılarını yeni görenler derken burada ne yapılmış? Öncesinde fiilimsi eki olduğu için ve fiilimsinden önceki ek ne oluyordu? Zarf oluyordu arkadaşlar. O zaman burada zarf olarak kullanılmış mı? Kullanılmış. Onun dışında nasıl bu denli özgün yapılar diye derken burada ne yapılmış? Tekrardan zarf olarak kullanılmış. Soru zarfı olarak kullanılmış. Şimdi ancak hatta bile sözcükleri burada ne yapılmış? Hepsi de bağlaç olarak kullanılmış. Şimdi çok sözcüğüne baktığımızda tekrardan zamir olarak kullanılmış. Şimdi ne diyor? Hangileri birbiriyle farklı diyor. Şimdi 1 ve 6'ya baktığımızda 1 ve 6 zamir olarak ikisi kullanıldığı için o zaman ne yapıyoruz? İkisi aynı türdedir. 2'ye baktığımızda 2 ve 3'e baktığımızda 2 ve 3. Burada ne yapılmıştı? İkisi de zarf olarak kullanıldığı için tak eliyoruz. Şimdi 3 ve 4'e baktığımızda 3 ne yapılmıştı? Zarf olarak kullanılmıştır. 4 bağlaç olarak kullanılmıştı. O zaman cevabımıza ulaşabildik mi? Cevabımız Ceyhan seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Şimdi 4 ve 5'e baktığımızda ne yapılmış burada? 4 ve 5 ikisi de bağlaç olarak kullanıldı. Aynı türdedir. Geçiyoruz. 5 ve 7'ye baktığımızda ise ancak ve bile sözcükleri ikisi de bağlaç olarak kullanıldığı için cevabımız ne olacak? Cevabımız Ceyhan seçeneği olması gerekiyor. Evet, şimdi de ikinci sorumuza baktığımızda bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Şimdi Sahara Çölü'ne baktığımızda Sahara Çölü özel bir isim olduğu için ve gelenek kesme işaretiyle ayrılmış, doğrudur. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman A seçeneğini eliyoruz. Şimdi başkent Tunus diyor. Burada ne yapılmış? Büyük harfle başlamış. Çünkü ne yapılmış? Nokta koyulduktan sonra büyük harfle başlamış. Herhangi bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Şimdi sıra dışı sözcüğü zaten daima ayrı yazıyordu. Herhangi bir sıkıntı yok. 4'e baktığımızda ise Kuzey Afrika'dayız. Burada ne yapılmış? Burada Afrika özel bir kıta olarak kullanılmış. Onun dışında yön kavramı özel isimden önce geldiği için büyük yazılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman bu da doğrudur. Ama burada 5. Seçeneğimize baktığımızda koyu yeşil elbise derken ne yapılması lazımdı? Koyu ve yeşil ayrı yazılması gerekirken burada bitişik yazıldığı için ne yapılmış? Burada yazım yanlış yapılmış. Cevabımız Edirne seçeneği olması gerekiyor.
Evet, şimdi de üçüncü sorumuza baktığımızda bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Şimdi şıklarımıza baktığımızda ünsüz düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi ve de ünlü daralması var. Şimdi burada büsbütün viran oldu dağlarım diyorsun. Ezberimdeki türküler savrulup gitti. Şimdi burada ne yapılmış? Savurmaktan savrulmak olmuş. Burada ünlü düşmesi olmuş mu? Olmuş. O zaman C seçeneğini eliyoruz. Burada ne yapılmış? İki tane sert ünsüz bir araya gelmiş. O zaman burada ne var? Ünsüz benzeşmesi de var. Ömrümün tekrardan yapılmış? Ömürde ünlü düşmesi de yapılmış. Karşılaştığı kalmadı sesimde. Sesimde yalnız diyor. Yalından geliyor tekrardan. Onun dışında ne yapılmış burada? Esirgediğin diyor. Burada ne yapılmış? Dık dik sıfat fiil eki ne yapılmış? Yumuşak G'ye dönüşmüş. Yani ünsüz yumuşaması var. Sonrasında bilmiyor diyorsun. Aslında nedir? Bilmiyordur. Ne yapılmış? Yor şimdiki zaman ekiyle ne yapılmış? Onun etkisiyle ünlü daralmasına uğramıştır. O zaman bunu da bulduk mu? Bulduk. Ne kaldı? Adana seçeneği kaldı. Ünsüz düşmesiyle ilgili herhangi bir şey olmadığı için cevabımız Adana seçeneği olması gerekiyor. Evet, şimdi de dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangileri öğelerin diziliş yönüyle özdeştir diyor. Değerli arkadaşlarım, ben bu soruyu sizler için yazdım. Daha anlaşılır bir şekilde çözmek için. Şimdi birinci cümlemize baktığımızda kentin çevresi trekking yapmak isteyenlere ilginç güzergahlar sunuyor. Sunuyor yüklem, sunan ne dediğimizde kentin çevresi. Burada dikkat ettiyseniz ne yapılmış? Virgül yükleme uzak düşmüş, özneyi belirtmiş. Zaten özne bize ayrılmış virgülle. Şimdi nasıl güzergah sunuyor yüklem, kentin çevresi sunuyor diyoruz. Nasıl ne sunuyor dediğimizde ilginç güzergahlar sunuyor. Burada ne yapılmış? Belirtisiz nesne olarak kullanılmış. Şimdi kime sunuyor dediğimizde trekking yapmak isteyenlere sunuyor. Burada ne yapılmış? Dolaylı tümleç olarak kullanılmış. Şimdi birinci cümlemiz özne, dolaylı tümleç, belirtisiz nesne ve yüklemden oluşuyor. Şimdi ikinci cümlemize bakıyoruz. Tropikal bir orman andıran bitki örtüsünün kapladığı bu parklardan biri görkemli güzelliğiyle geçenleri kendine hayran bırakan Kemerdere Köprüsü'ne varıyor. Varıyor yüklem, varan ne? Tropikal bir ormanı andıran bitki örtüsünün kapladığı bu parklardan biri diyoruz. Dikkat ettiyseniz buraya kadar nedir? Özne olarak kullanılmış. Zaten burada tekrardan birinci cümlede olduğu gibi yükleme uzak düşmüş, özneyi belirtmiş virgül. Şimdi nereye sunuyor dediğimiz, nereye varıyor dediğimizde görkemli güzelliğiyle geçenleri kendine hayran bırakan Kemerdere Köprüsü'ne varıyor diyoruz. Burada ne yapılmış? Burada tekrardan dolaylı tümleç olarak kullanılmış. Şimdi ikinci cümlemiz özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşuyor. Gel birlikte devam edelim.
Şimdi 3'e bakıyoruz. Bir bölümü toprağın altında kalan köprünün alt bölümlerinde Romalılara Pontusluların savaşını canlandıran silik asker kabartmaları var. Var olan ne dediğimizde Romalılar Pontusluların savaşını canlandıran silik asker kabartmaları var diyoruz. Burada ne yapılmış? Burada özne olarak kullanılmış. Nerede var dediğimizde bir bölümü toprağın altında kalan köprünün alt bölümlerinde var. Ne yapıldı? Burada dolaylı tümleç olarak kullanıldı. Yani üçüncü cümlemiz ne yapılmış? Dolaylı tümleç özne ve yüklemden oluşuyor. Şimdi dördüncü cümlemize bakıyoruz. Burayı görünce Amasra'nın altı kim bilir nasıl bir tarih hazineleriyle gizli diye düşünüyoruz. Burada ne yapılmış? Burada yanlış. Amasra'nın altı diyeceğiz. Pardon, burada I yazmamışım. Ama burayı görünce Amasra'nın altı kim bilir nasıl tarih hazineleriyle gizli diye düşünüyoruz. Düşünüyoruz yüklem. Düşünen kim? Biz. Gizli özel olarak kullanılmış. Biz nasıl düşünüyoruz dediğimizde Amasra'nın altı kim bilir nasıl tarih hazineleriyle gizli diye düşünüyoruz. Burada ne yapılmış? Burada durum zarfı olarak kullanıldı ve zarf tümleci olarak kullanıldı. Ne zaman dediğimizde burayı görünce dediğimizde burada tekrardan zarf tümleci olarak kullanıldı. Ne olarak, ne zarfı? Zaman zarfı olarak kullanıldı. O zaman buranın cümleli ögeleri nasıldır? Zarf tümleci, zarf tümleci ve yüklemden oluşuyor. Şimdi 5'e bakıyoruz. Bakacak o kadar uzayabilen bu yürüyüşleri bir rehberle yapmak dönüş yolunu bulmak isteyenlere yararlı oluyor. Yararlı oluyor yüklem. Yararlı olan ne dediğimizde bakacak o kadar uzayabilen bu yürüyüşleri bir rehberle yapmak diyoruz. Dikkat edin, burada ne yapılmış? Burada tekrardan yüklemi uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül kullanılmış. Şimdi kime yararlı oluyor dediğimizde dönüş yolu bulmak isteyenlere yararlı oluyor. O zaman burada da ne olarak kullanıldı? Burada da dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı olarak kullanıldı. Değerli arkadaşlarım, şimdi 5. ve 2. cümlemize tekrardan bakıyoruz. Bak burada ne yapıldı? Burada özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmadı mı? Oluştu. Onun dışında 5'e de baktığımızda özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşuyor mu? Oluşuyor. O zaman burada ne yapılmış? 2 ve 5'in olduğu şıklarda ne yapılmış? Öğe dizilişleri aynı olduğu için cevabımız ne olacak? Cevabımız Ceyhan seçeneği olması gerekiyor. Evet, şimdi de 5. sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor.
Şimdi A seçeneğine baktığımızdan halden kilogramı 2 TL'ye satın aldığı ürünleri pazarlarda iyi bir karla satmak istiyor. Değerli arkadaşlarım, burada TL ne yapılıyordu? Burada büyük yazılıyordu. Nasıl yazılacak? Burada yazıyorum. TL şeklinde yazılması lazım. Burada ne yapılmış? Küçük harflerle yazıldığı için ne yapılmış? Burada kısaltmanın yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmış diyebiliriz. O zaman ne olacak? Cevabımız Adana seçeneği, diğerlerinde doğru bir şekilde kullanılmış. Evet, şimdi de 6. sorumuza baktığımızda aşağıdakilerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi A seçeneğine baktığımızda telif hakkı yayın ve satış yönetmeliğindeki bazı maddeler güncel gelişmeler ışığında yeniden ele alındı. Değerli arkadaşlarım, burada ne yapılmış? Burada yönetmenlik maddelerle ilgili ne yapıyordu? Kesme işaretiyle ayrılıyordu. O zaman ne yapılmış? Burada doğru bir şekilde kullanılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi B'ye baktığımızda sözlükte yer alan kimi hatalar bir rapor haline getirilip Türk Dil Kurumu'na sunuldu diyoruz. Değerli arkadaşlarım, buna dikkat ediyoruz. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Burada ne yapılmış? Türk Dil Kurumu bir kurumu temsil ediyor, değil mi? O zaman ne yapılacak? Burada kesme işareti kullanılmaması gerekiyordu. Kullanıldığı için ne yapılmış? Burada yanlışlık yapılmış. Cevabımıza ulaştık. Diğer şıklarımıza da bakıyoruz. Turist kafilesini Kuş adamızın limanında karşılayıp özel araçlarımızla otellere bıraktık. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Avrupa Birliği istisnai bir durumdu. Normalde ne yapılıyordu? Burada kesme işaretiyle ayrılmıyordu. Avrupa Birliği ayrılıyordu. O zaman doğru bir şekilde kullanılmış. Burada ne yapılmış? Dördüncü, ıncı inci ne yapılmış burada? Burada sayı bildirdiği için ne yapılmış? Burada üleştirme. Dördüncü, beşinci diyorsun, üleştirme kesme ile ayrılıyordu. Ama B seçeneğinde ne yapılmış? Burada kurum kuruluş adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaması gerekirken yapıldığı için cevabımız Bursa seçeneği olması gerekiyor. Evet, şimdi de 7. sorumuza devam ediyoruz. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yıllar önce rafting yapanları seyretmek için gittiğim Oluk Köprü'ye varınca arabamı durdurdum ve dağlardan aldığı suları Akdeniz'de buluşturmak için yeşil bir yılan gibi yol alan nehre uzun uzun baktım diyor. Şimdi burada ne yapmış? Durum zarfında kullanılan ikileme diyor. Doğru da ne yapmış? Nasıl baktım? Uzun uzun baktım diyor. Burada ne yapılmış? İkilemedir zaten. Uzun uzun. Onun dışında durum zarfı olarak kullanılmış. Geçiyoruz. Benzetme edatı ne diyor? Bir yeşil bir yılan gibi diyor. Ne yapılmış? Burada benzetme anlamı katmış mı? Atmış. O zaman bu da doğru. Geçişsizken geçişli hale getirilmiş eylem diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada onu dur olmuyor. Onu durdurmak R, T, T ekleriyle ne yapılıyordu? Geçişsiz bir eylemin geçişli hale getirilmesiydi. Burada ne yapılmış? Burada ne yapılmış? Onu durdurdum diyebiliyorsun. O zaman ne yapılmış? Geçişsizken geçişli hale getirildiği için doğrudur. Şimdi isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerine yer verilmiştir diyor. Şimdi burada ne yapalım? Varınca, ınca, ince zarf fiil ekiydi. Onun dışında aldık sıfat fiil, alan, tekrardan sıfat fiil eki kullanılmış, bulunmak.
Buluşturmak diyoruz. Burada ne yapılmış? İsim fiil olarak kullanılmış. O zaman ne yapılmış? Burada isim, sıfat ve de zarf fiil eki olduğu için doğrudur. İsimden fiil yapım ekleri bakıyoruz. Yıllar önce rafting yapanları seyretmek için gittiğim Olukköprü'ye varınca arabamı durdurdum. Dağlardan aldığı suları Akdeniz'e buluşturmak için yeşil bir yılan gibi yol alan nehre uzun uzun baktım. Burada ne yapılmış? Burada isimden fiil yapım eki almış sözcük olmadığı için cevabımız Edirne seçeneği olması gerekiyor. Evet, şimdi de 8. sorumuza bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlenin hangileri yüklemine, öğe dizilişine ve yapısına göre özdeştir diyor. Şimdi A seçeneğine baktığımızda 1 ve 2 diyor. Kapadokya'da burada ne yapılmış? Burada balon uçuşları büyük ilgi görünce pilotlar Anadolu'da farklı uçuşlar rotaları, farklı heyecanlar aramaya başladı. Değerli arkadaşlarım, burada ne yapılmış? Burada kurallı bir cümle var. Burada yapı olarak baktığımızda burada ne var? Burada fiil cümlesi var. Fiil cümlesi yazıyoruz buraya. Onun dışında ne var? Birleşik cümle var. Ne yapılmış? İçinde ınca ince zarf fiil eki var. Burada birleşik bir cümle var. Girişik birleşik bir cümle var hatta. Onun dışında yüklem sonda mı? Sonda kurallı bir cümle de var diyebiliriz. Şimdi B'ye baktığımızda burada sıralı cümle olduğu için iki tane yüklem var. O zaman ne yapılmış? Burada iki cümle yapısına baktığımızda cümle yapısı uyuşmadığı için eliyoruz. Şimdi B seçeneğine baktığımızda ise Anadolu ne dedik? Fiil cümlesi dedik. Birleşik cümle dedik. Birinci cümleye kurallı dedik. Şimdi 5'e baktığımızda yapılan uzun araştırmalar sonucunda en uygun yerin Köprüçay olduğu anlaşıldı. Anlaşıldığı yüklem fiil cümlesi midir? Fiil cümlesi. Onun dışında ne yapılmış? An, en sıfat fiil eki aldığı için girişik birleşik bir cümledir. O zaman ne oldu? Birleşik bir cümle de oldu mu? Oldu. Onun dışında yüklem sonda mıdır? Sondadır. O zaman kesinlikle ve kesinlikle Bursa seçeneği olması lazım. Niye? Çünkü burada fiil cümlesi, birleşik cümle bir de kurallı olduğu için cevabımız ne olacak? Adana, Bursa seçeneği olacak. Bir diğerlerine de bakalım. 2, 3 ve 4'e bakalım. Kalkış ve iniş için düzlükler ve en önemlisi görmeye değer güzellikler bulunmalıydı aşağıda. Burada ne yapılmış? Sonda olmadığı için ne yapılmış? Burada kurallı bir cümle yok. Şimdi 4'e baktığımızda burada da kurallı bir cümle yok. Burada yüklemi sonda değil. Tamam, o zaman bunlar özdeştir. Ama burada isim, yüklem isimden oluşuyor. Burada fiilden oluştuğu için kesinlikle uyuşmuyor. Geçiyoruz. 4'e bakıyoruz. Denizli seçeneğine bakıyoruz. 4 ve 5'e baktığımızda ise ne yapılmış burada? 4'te devrik bir cümle var. 5'te ne yapılmış? Kurallı bir cümle olduğu için eliyoruz. 5 ve 6'ya bakıyoruz. Burada etkileyiciydi, anlaşıldı. Burada ne yapılmış? Burada tekrardan anlaşılmak eylem fiil olduğu için burada etkileyiciydi. İsim olduğu için tekrardan uyuşmuyor. Ne yapılmış burada? Cevabımız Bursa seçeneği olması gerekiyor. Şimdi 9. sorumuza baktığımızda bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangileri yanlış kullanılmıştır diyor.
Bir metnimizi okuyorum. Tarihin şanlı sayfalarını ne zaman çevirirseniz atın özgürlüğün ve gücün simgesi olan bu can yoldaşının izleriyle karşılaşırsınız. Tarihe şöyle bir bakın. Atsız kahraman var mı? Köroğlu'ndan Büyük İskender'e kadar. Gerçek ya da hayali kahramanların hepsi atlarıyla birlikte anılır. At deyince sadece kahraman değil, neler neler gelir aklına, insanın aklına. Değil arkadaşlarım, neler neler gelir insanın aklına diyor. Sonrasında ne yapıyor? Örnekler veriyor. Faytonlar, at arabaları, süvari alayları, Truva atı, Kars'tan Ani, Ande kışın kızakları çeken atlar, Veli Efendi Hipodromu, sütçü beygirler derken burada ne yapılmış? Burada birbiri ardınca ne yapılmış? Örnekler verilmiş. Şimdi iki noktanın şu işlevi vardı değerli arkadaşlarım. Ya kendisinden sonra açıklama yapılacak ya da kendisinden sonra örnekleme yapılacak. Burada örnekleme yapılmış mı? Yapılmış. O zaman burada noktalı virgül yerine ne getirilmesi lazımdı? Noktalı virgül yerine iki nokta getirilmesi gerekiyordu. Burada o zaman ne yapılmış? Yanlış yapıldığı için cevabımız deniz seçeneği olacak. İki noktalı virgülün 3 işlevi vardı. 1. Tür ve takımları ayırıyor. 2. Sıralı cümleleri ayırıyor. Onun dışında 3. Özneyi ayırıyor değerli arkadaşlarım. Bunu hiç unutmayın. 3 tane görevi var. Evet, şimdi de dil bilgisinin 10. ve son sorusuna geldik. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümle girişik bileşiktir. Yani girişik bileşik diyorsa içinde fiilimsi var mı yok mu diyeceğiz. Şimdi buraya baktığımızda olduk, dık, dik, sıfat, fiil eki değil miydi? O zaman ne yapılmış? Tak bir girişik bileşik cümle kullanılmış diyebiliriz. İkiye baktığımızda cümlede adlaşmış sıfat fiil eki kullanılmıştır diyor. Bu rota yalnız macerayı sevenler için değil, doğanın vahşi yanını buzlardan geçirerek tanımak isteyenler. Burada ne yapılmış? Tanımak isteyenler derken isteyen insanlar kastedildiği için ne yapılmış? Burada adlaşmış sıfat fiil eki kullanılmıştır. Şimdi 3'e baktığımızda cümle yüklemi çatısına göre geçişli olan olumlu ve kurallı bir cümledir. Şimdi 3'e baktığımızda onu biliyorum diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Onun dışında o zaman geçişlidir. Onun dışında olumludur. Eylem gerçekleşmiş. Onun dışında yüklem sonda mıdır? Sondadır. O zaman kurallıdır da tak geçiyoruz. D'ye baktığımızda cümlede belirtili isim tamlaması kullanılmıştır. Şimdi gezinin bölümü diyor. Burada ne yapılmış? Araya son bölüm derken sıfat girmiş, araya girmiş olabilir. Zaten belirtili isim tamlamalarında araya sıfat girebiliyordu. Sadece belirtisiz isim tamlamalarında sıfat girmiyordu, başa geliyordu ve bütün tamlamayı etkiliyordu. O zaman burada doğru bir şekilde kullanılmış. Şimdi 5. cümlemize baktığımızda Alanya'dan çıktıktan 40 kilometre sonra sert bir uçurum var diyoruz. Var olan, var yüklem var olan ne?
Antalya'dan çıktıktan sonra sert bir uçurum var diyoruz. Burada ne yapılmış? Burada özne olarak kullanılmış. Şimdi ikinci cümlemize baktığımızda buradaki çağlayanların görüntüsü de büyüleyicidir. Ne yapılmış? Ek eylem düşürülmüş. Büyüleyici olan ne? Buradaki çağlayanların görüntüsü. Burada ne yapılmış? Burada herhangi bir öge ortaklığı yok. Burada büyüleyicidir yüklem büyüleyici olanın buradaki çağlayanın görüntüsü. Ne yapılmış? Burada özne olarak kullanılmış. Yani temel ögelerinden. Özne ve yüklemden oluşuyor. Herhangi bir diğer cümleyle bir bağlantısı olmadığı için zaten burada sıralı bir cümle var. Ama herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için bağımsız sıralı, bağımlı sıralı değildir, bağımsız sıralıdır. Yani herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için. O zaman bu ne olması gerekiyordu? Bağımsız sıralı. Onun için bağımlı olduğu için ne olacak? Cevabımız Edirne seçeneği olması gerekiyor. Evet değerli arkadaşlarım, 10 tane dil bilgisi sorumuz vardı. Bunları birlikte çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümlerinde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.